Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün rölyef pasta ile budak tekniği ve masifleme çalışacağım. Bunun için ham ve biraz deforme olmuş bir objem var. Bu bir sunumluk aslında ama farklı bir amaçla kullanacağım ben. Yüzeyi birazcık deforme olduğu için de bence en uygun teknik rölyef pasta tekniği. Klasik beyaz rölyef pasta kullanıyoruz bunun için. Öncelikle rölyef pastamızı bir tabağa alıp güzelce sulandırdıktan sonra iyice homojen hale getirip karıştırdıktan sonra fırçamıza yükleyerek objemize uyguluyoruz. Çok önemli değil. Burada sadece birazcık dokuların yoğunluğuna göre kalın ya da ince sürebilirsiniz. Ben birazcık ince katman halinde sürüyorum şu anda. Uyguladıktan sonra rölyef pastamızı wood grainer dediğimiz budak aparatımız var. Bakın bir noktası var, en küçük nokta. O nokta bize gelecek şekilde tutuyoruz ve objemizin üzerinden bilek hareketiyle hemen hemen neredeyse hiç oynatmıyorum diyebilirim. Bir küçük bileğimi oynatarak budaklarımı oluşturuyorum. Haliyle budak aparatının içine rölyef pasta doluyor. Ara ara temizlemek gerekiyor, mutlaka unutmayın. Ayrıca bakın bu budak aparatının arkasında bir tarak vardır, farklı bir efekt vermek için. Onunla da budakların çiğ durmaması için bu şekilde tarayabiliriz budaklarımızı. Bakın bu şekilde görüntümüz. Ve rölyef pasta birkaç saat sonra dokunduğunuzda kurumuş gibi görünür. Sizi yanıltmasın. Gerçek kuruma süresi aslında 24 saattir. Objemiz kurudu, rölyef pasta kurudu. Ben burada antiquinle çalışacağım ve içine birazcık glaze medium katacağım. Çok çabuk kurumaması için. Antiquin zaten çabuk kuruyan bir malzeme değil ama yine de daha rahat üzerinde çalışabilmek için birazcık glaze medium kullandım. Burada masamın üzerinde gördüğünüz gibi waxlar var. Aslında espresso wax'la çalışacaktım fakat antiquin'i göstermek istedim size. Bu şekilde antiquin'i uyguladıktan sonra nemli bir bezle düz bir şekilde uzun uzun dümdüz yukarıdan aşağıya doğru inerek antiquin'imizi siliyoruz.
Burada tamamen tercih size kalmış. Ne kadar yoğun, ne kadar koyu ya da açık istediğinize bağlı olarak istediğiniz kadar silebilirsiniz. Ben çok aşırı koyu istemiyorum, çok açık da istemiyorum. İstediğim rengi yakalayana kadar silmeye devam edeceğim. Bakın şu an bu şekilde görüntü. Budaklar ortaya çıktı. Gayet güzel görünüyor bence ama hala daha benim için koyu birazcık. Biraz daha silebiliriz. Ve ben silmeye devam edeceğim. Bir miktar daha sildikten sonra kenarlarını da aynı şekilde antiquin uygulayarak, bu ham ahşap olduğu için altına herhangi bir boya uygulamadım. Ham ahşap olduğundan dolayı da direkt antiquin'i uygulayabilirim. Wax'a da uygulayabilirdik. Eskitme kremi de olabilir. Elinizde hangisi varsa o olabilir. Ben antiquin'i göstermek istedim. Bakın bu şekilde kenarlarını da aynen üst kısmına yaptığım gibi sürdükten sonra uygun rengi yakalayana kadar siliyorum. Islak mendil kullandım ben. Siz nemli bir bezde kullanabilirsiniz. Objemin arka kısmında ayaklar var. Ayaklarını da aynı şekilde boyuyorum. Boyadıktan sonra gene ıslak mendille silme işlemini gerçekleştiriyorum bu şekilde. Ve alt tabanını da aynı şekilde antiquinle boyamaya başlıyorum. Bu arada çok güzel bir teknik. Aslında birazcık çekinildiğini fark ediyorum bu tekniği uygulamada. Aslında hiç de öyle değil. Gerçekten kolay bir teknik. Bakın 5 dakika içerisinde gayet kolay uygulayabiliyoruz. Hiç korkulacak bir durum yok. Siz de çok kolay bir şekilde uygulayabilirsiniz. Üstelik sehpalarınızı, TV ünitelerinizi gayet güzel dönüşüm yapabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Yüzeyi deforme olmuş ürünlerinizi, mobilyalarınızı bu şekilde hem çok daha modern bir şekilde dönüşümlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bakın bir taraftan siliyorum. İstediğim rengi bulana kadar silmeye devam ediyorum. Bu şekilde. Yani burada söylediğim gibi wax da kullanabilirsiniz, eskitme kremi de kullanabilirsiniz, antiquin kullanabilirsiniz. Boyanıza glaze medium katarak kullanabilirsiniz. Aslında her türlü yapabilirsiniz. Başka versiyonları da var aslında bu budak tekniğinin. Onları da diğer videolarda göstermeyi, yayınlamayı planlıyorum.
Çok fazla videolarımın uzun sürmesini istemiyorum sizleri sıkmamak adına. Bakın görüntümüz bu şekilde. Gayet doğal bir ahşap, masif görüntü elde etmiş olduk. İsterseniz burada siz daha açık bir renk isterseniz eğer daha da silerek açabilirsiniz rengini. Benim için bu şekilde uygun ve ben burada projemi sonlandırıyorum. Beğendiyseniz ve faydalı bulduysanız ne mutlu bana. Siz de söylediğim gibi gayet kolay bir şekilde bu tekniği uygulayabilirsiniz. Çok güzel stencil'lar var. Üzerine stencil uygulayabilirsiniz. Daha country bir görünüm elde edebilirsiniz. Muhteşem dönüşümler yapabilirsiniz. Artık zevkinize kalmış. Bugünlük benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Mutlulukla kalın. Hoşça kalın.